Yeşilçam'ın usta ismi Tarık Akan'ın hayat hikayesini getiriyoruz ekranlarınıza.
İşportacıyken nasıl Yeşilçam'ın damat Ferit'i oldu?
Bendeniz Ferit Eken. Kendisine damat Ferit deriz. <laughs>
Onu neden sinemada kara listeye aldılar?
O dönemin en önemli büyük şirketi, Yeşilçam'ın en önemli, her yıl 10-12 tane film çeken A kategorisindeki şirketler beni kara listeye aldı.
Sürü filmini çekerken Tuncel Kurtiz'le neden polis baskınına uğradı?
Neyse yattık, sabah saat 5 gibi falan polisler bastı.
Cenazesiyle milyonları nasıl ağlattı?
Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Kıpırtısız, sakin gibi görüneceğim. Kavgasız olacak.
Romantik komedilerden toplumsal filmlere Türk sinemasının efsanesi Tarık Akan'ın portresi geliyor.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımızı.
Yıl 1970. Ses dergisiyle gelen şöhret. Türkiye'nin jönlerini Ses dergisiyle bulduğu yıllar. Bakırköy'de işportacılık yapan Tahsin Tarık bir arkadaşının zoruyla yarışmaya başvurur ve kazanır. O artık Türkiye'nin yeni yıldız adayıdır.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Vefatından önceki son röportajında o yılları şöyle anlatıyor Tarık Akan.
Gündüzleri işportacılık yapıyorum. Ataköy plajında 1000 tane işler yapıyorum para kazanmak için. Tarık dedi, ses mecmuası yarışması var dedi. Orada artist oluyor insan. Birinci olduğu zaman çok para veriyorlar. Seni oraya sokalım. Beni oraya. Allem ettiler, kallem ettiler. Bütün arkadaşlarım kandırdılar ve beni oraya soktular. Ay, yarışmada birinci çıkmaz mıyım? O gün dergide adım, resmim bir çıktı. Bak Bakırköy'de yürüyemiyorum. Herkes bana bakıyor artist oldu diye.
Adının Tarık Akan oluş hikayesine gelince.
Tahsin Tarık Üregül diye bir şöhretin adı biraz zor. Onun için Erman abi dedi ki Tarık dedi senin adını Tarık Akan yapalım dedi. Olur ne yap ya yap ne fark eder ki nasıl olsa ben adım Üregül. Tamam dedi ve o isim öyle kaldı Akan olarak.
Zorla girdiği sinemada 1971'de ilk filmi Solan Bir Yaprak gibi de Fatma Girik'le başrol oynadı.
Şermin.
Evet Murat, evet. Artık çok geç.
Anlıyorum.
Tarık Akan'ın Ferit olduğu yıllar. Uzun boylu, yeşil gözlü ve yakışıklıydı. Kısa sürede tanındı ve herkes onu çok sevdi. O artık Yeşilçam'ın Ferit'iydi.
Basketçiyim. Adım Ferit.
Aşksız yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Alo, Sevim? Ben Ferdi. Söz ver bana, yarın buluşalım.
Yeşilçam'ın ilk romantik komedi jönlerinden biriydi. Senede 3 film çektiği oluyor, her filmi gişe rekoru kırıyordu.
Hayır, olamaz. Yani yarın belki bulamam da.
Gene mi siz? Ne arıyorsunuz burada?
Kalbimi kaybettim de... Burada mı acaba?
Seni görüp de sevmemeye imkan var mı?
Hemen her filminde adı Ferit'ti. Ferit'in hikayesine gelince.
Ertem abinin oğlunun adı. Ve her filmde oğlunun adını bana koydu Ertem abi. Yani oradan Erzo filme ayrıldığım güne kadar 1974, 75 sanıyorum. 74 veya 75'e kadar orada kaldım.
Efsane filmler ve Hababam Sınıfı. 70'li yılların başına filmleriyle damga vuran isimdi Tarık Akan. Sev Kardeşim, Oh Olsun ve Tatlı Dillim o filmlerden birkaçıydı.
Nereden çıktın sen? Gökten mi düştün? İn misin, cin misin? Yoksa saman perisi misin? Canını sevsinler senin, pek de güzel şeymişsin.
Emel Sayın ve Yeşilçam efsaneleriyle başrol oynadığı Mavi Boncuk'la gişe rekorları kırmaya devam etti.
Herkes baba der ona. Aslında yalnız benim babam.
Ötekiler kim peki?
Bıyıklı olan halamın oğlu.
Tavuk keserken bayılan mı?
<laughs> Evet.
O filmlerin neden sevildiğini yıllar sonra bakın nasıl açıklıyordu Tarık Akan.
O dönem sinema dili bunlara çok elverişli. Bir de bunların üstadları var. Ertem abi diyeceğim, Sadık Şendil diyeceğim, senaristler. Diğer prodüktörler de öyle.
Ah Nerede, Ateş Böceği ve Delisin filmleriyle genç kızların sevgilisi oldu Tarık Akan.
0.75.
Takmayabilirsin. Numarası çok hafif.
Her şeyi daha yumuşak görüyorum bunlarla. Sinirlenmiyorum o zaman.
Ardından komedinin efsanesi Hababam Sınıfı geldi. Ferit bu kez Damat Ferit olmuştu.
Ya iyi olur hocam, tanışalım. Bendeniz Ferit Eken. Kendisine damat Ferit deriz.
<laughs> Damat Ferit Bey, yaşın kaç?
25 bitiyor. Göstermiyorum değil mi hocam?
Genelde komedilerde oynasa da o yıllara Canım Kardeşim gibi bir filmde sığdırmayı başardı Tarık Akan.
Doktor dedi de...
Hangi doktor? Ne dedi?
Bizim çocuk...
Evet.
Uyuz falan değilmiş.
Yoksa?
Kan kanseriymiş.
Ya!
Ama kaderin cilvesine bakın ki Tarık Akan'ın en iyi filmlerinden biri olan Canım Kardeşim vizyona girdiği tarihte en az gişe yapan filmlerden biriydi.
Tabii film iş yapmadı.
Gişe yakalayamadı.
Onun üzerine Canım Kardeşim filmini çekti. Sırf beni memnun etmek için. Çok da güzel bir filmdi Canım Kardeşim.
Evet.
O da hiç iş yapmayınca bak dedi Tarık bu filmden hiçbir iş yapmıyor, benim dediğimi yap.
Salon filmlerinden vazgeçti. Kariyerini bitirmek uğruna toplumsal filmler çekti. 1971'den 1977'ye rol aldığı tüm filmlerle Türkiye'nin jönüydü Tarık Akan.
Şöyle tesirli bir zehir biliyor musunuz? Ya da az kullanılmış bir tabanca, bam tamam.
Oh, yapmayın sakın! Sizi teselli etsem.
Hı? Fena fikir değil.
Ama o artık salon filmleri istemiyordu. Toplumsal filmler çekmek, Anadolu'yu dolaşmak istiyordu. Radikal bir karar aldı.
Filiz'den sonraki filmden, yok hayır ondan sonraki filmden sonra ben çizgimi değiştirdim. Bir daha o salon filmlerine girmedim. Kendimi Anadolu'ya attım. Dağ, tepe, bayır oralarda koşmaya başladım. O filmlerim de güzel. Bu komedi veya salon filmlerim de güzel. Hepsini severim. Hepsi bir emek.
Bu kararı yapımcıların hiç hoşuna gitmedi. Yeşilçam'dan büyük bir ambargo yiyordu Tarık Akan.
7 tane o dönemin en önemli büyük şirketi. Yeşilçam'ın en önemli, her yıl 10-12 tane film çeken A kategorisindeki şirketler beni kara listeye aldılar. Hakikaten ben bir yıl hiç film çekemediğim gibi elimdeki para da bitti.
Hayatını değiştiren filmi Cüneyt Arkın'la Maden. Bir yıl hiçbir filmde oynayamadı ama vazgeçmeye niyeti yoktu. Kendi imkanlarıyla Maden filmini çekmeye karar verdi.
O zaman dedi ki Yavuz Tarık dedi, Cüneyt Arkın'a teklif edelim bunu dedi. İkiniz beraber. İki star ilk defa Türk sinemasında yan yana olur mu? Ben bir gün düşündüm, ertesi günü geldim, dedim ki tamam. İki tane rol ver. Bir maden işçisi, bir maden işçisi lideri. Dedim Cüneyt hangisini kabul ederse etsin ben kabul ediyorum.
Hep beraber arkadaşlardan imza toplayacağız. Var mısın?
Vallahi bilmiyorum ki ne diyeyim. Topla dersen toplayalım.
O film iş yapmasa sıfırı tüketip sinemayı bırakacaktı. Ama Maden filmi çok başarılı oldu.
Bugün Türk sinemasının en önemli bir filmini ortaya çıkarttık. Maden.
Aslında büyük bir risk aldınız, değil mi?
Çok büyük ama
Ya tutmasaydı belki de son olacaktı sizin için.
belki de ama Türkiye'nin en çok beğenilen filmi olduğu gibi gerçekten benim de en önemli, en çok sevdiğim filmlerimden bir tanesidir.
Keşke başlatmasaydık.
Yılgınlık yok, daha kavganın başındayız. Yılarsak başaramayız.
Söylemesi kolay.
Durmadan söylemesi kolay, söylemesi kolay demekle ne anlatmak istiyorsun yahu? Elbette kolay iş değil ama başarmak da şart!
Şart, şart, şart tabii! Ama başaramadık işte!
O yıllardan sonra toplumsal filmler çekmeye devam etti Tarık Akan. O filmlerden biri de Sürü'ydü. Sürü filmini imkansızlıklar içinde yaptı Tarık Akan. Filmde birlikte rol aldığı Tuncel Kurtiz'le bir anısını şöyle anlatıyor.
Sabah saat 5 gibi falan polisler bastı. Allah Allah, herkes uyandırdılar ve salona indik. Tuncel yanımda. Ya hayırdır, ne oluyor? Yanınızda kadın var mı dediler. Var dedik, işte Melike var. Melike nerede kalıyor? Falanca odada. Melike'yi de aldık. Aşağı indirdik. Ya arkadaşlar ne oluyor? Niye bizi bastınız? Bir şey mi var? Ya dediler bu bina randevu evi. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Hiçbir filminden pişman olmadı. Çok tercih edilmesine rağmen seçici bir aktördü. Buna rağmen 120'ye yakın film yaptı Türk sinemasında.
120 küsür film çekmiş bir insan görüyorum. 120 film az buz rakam değil.
Kariyerinin başında oynadığı melodramların sonrasında kendi tercihiyle geçtiği toplumsal filmlere kadar hiçbir filminden pişman olmadı Tarık Akan.
Hiçbir zaman hiçbir filmimde neden bunu yaptım, niçin oynadığımı asla söylemedim. Çünkü ben biraz zor karar veren bir insanım, zor seçen bir insanım. Evet demem biraz zordur. Biter her şey.
Yeşilçam'ın başarısına dair en önemli anekdotuysa disiplin.
Bizde bir o dönem bütün oyuncuların tamamında Filiz, Türkan, Hülya, Fatma, Cüneyt, bir iş ahlakımız vardır bizim, bir iş terbiyemiz vardır bizim. Sete sabah saat 6'da çağıracaklarsa biz 5'te oradayızdır. Mekan ne kadar uzak olursa olsun yine oraya yetişiriz. Herkesten önce gideriz. Yönetmen bizden sonra gelemez. O bizden önce gelmiştir.
Saat 7'de kamera denecekse hepimiz hazırızdır.
Yeşilçam'ın kadınlarına da bakış açısı bambaşka Tarık Akan'ın. Dört yapraklı yoncanın önemi onun için çok büyük.
İşte Türkan, Hülya, Fatma, Filiz o kadardı. Yani koskoca Türkiye sinemasında dört tane kadın, her şeyiyle. Bunların dünya bakışları, giyinişleri, hareketleri, yapıları o topluma çok güzel şeyler vermişlerdir. Bu bir görevdir. Atatürkçü, laik, ilerici bütün sistemleri bu kadınlar vermişlerdi. Kadın toplumunu yaratmaya başlamışlardı.
Affet sevgilim, üzmek istemezdim.
Üzmedim. Kimsesiz değilim artık, sen varsın.
Aşklarını gizli yaşadı, eşlerini uzak tuttu. Tarık Akan 1986 yılında Yasemin Erkut'la evlenmiş, oyuncunun aynı yıl Barış Zeki Üregül adlı oğlu dünyaya gelmişti. 2 yıl sonra 1988 yılında Yaşar Özgür Üregül ve Özlem Üregül adındaki ikiz çocukları dünyaya geldi. Sonrasında 1989 yılında Yasemin Erkut'tan boşandı. 1990 yılından aramızdan ayrıldığı 2016 yılına kadar Acun Günay'la beraberlik yaşadı Tarık Akan. Yeşilçam yıllarında ise Emel Sayın'la birliktelik yaşadığı iddia edilmişti.
Ne dedi, kimin için dedi, ne, yani bir yorum yapamam. Konuştukça da mutlaka bocalar işin içinden çıkamam. Beni buradan çıkar.
Özel hayatını hep gizli tutan Tarık Akan'a aşık olan kadınlardan biri de Müjde Ar'dı. Müjde Ar yıllar sonra bu aşkını bir ödül töreninde itiraf etti.
Tarık Akan, o benim için hala çok yakışıklı.
İnan bana, dünyada senden başka hiç kimsem yok. Ve yalnız seni seviyorum. Hem de delicesine.
İnandım. Bana yalan söyleyebileceğin aklımdan geçmez.
35 yıllık bir arkadaşlık. Ben burada umut ediyorum eşim bu programı seyretmiyordur şu anda. Bir şey itiraf etmek istiyorum. Onun niyetini bilmem ama ben filmlerde onunla sahiden öpüşürdüm.
Tarık Akan yıllarca medyadan uzak tuttuğu oğlu Barış Üregül'le Deli Deli Olma filminde birlikte rol aldı.
Ben saklamadım. Yani saklamak şöyle bir şey. Şimdi artık hayat onun hayatı. Bakın hiç hiç korkum yok. Artık Barış kendisi karar verecek. Bu mesleğe girer girmez. Kendi mesleğini yapar yapmaz artık ben görevimi yaptım baba olarak.
Vur kır geç bu kalbi emrindir. Her kahrın gönül kabulümdür. Sen var dur yeter ki saadetten haber ver.
Yol filmiyle Cannes'da aday oldu. Tarık Akan filmografisinin en önemli yapıtlarından 1982 yapımı Yol, Türk sineması için önemli bir film.
Yılmaz Güney'in senaryosunu cezaevinde yazdığı Yolda Seyit Ali karakterine hayat veren Tarık Akan, performansıyla Cannes Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne aday gösterilmişti.
Uyansana Zine! Kalk, kalk Sine! Sine uyuma, kalk!
Tarık Akan'ın hayatının en önemli olaylarından biri de 1980 darbesinde yargılanması ve 2,5 ay hücre hapsi yatmasıydı. Vizontele Tuuba'nın kütüphane müdürü. Tarık Akan'ın sinema kariyerinin son filmlerinden biri Vizontele Tuuba oldu.
Ne tür kitaplar okutuyorsunuz millete?
Henüz hiçbir kitabımız yok.
Güzel.
Ama çok kısa zamanda çok kitap toplayacağız değil mi Güner Bey? Kütüphane bu. Herkes yardımcı olur böyle bir şeye. Tabii tabii.
Sinemanın son yıllarında artık film çekmeyeceğini düşündüğü bir dönemde Yılmaz Erdoğan'ın teklifiyle bu rolü oynamayı kabul etti Tarık Akan.
Hadi!
Güner abi en çok beni dövdüler. Yazıyı ben yazmışım ya.
Yok, biz de biraz dövdüler.
2016 Türkiye Tarık Akan'a ağladı. Yakalandığı akciğer kanseri Tarık Akan'ı aramızdan çok erken kopardı. 2016 yılında hayata gözlerini yumdu büyük usta. Vefatı sanat camiasını yasa boğmuştu.
Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Kıpırtısız, sakin gibi görüneceğim. Kavgasız olacak.
Yüzlerce kişinin uğurladığı Tarık Akan için günlerce ağladı sevenleri.
Böyle veda edişiyle birlikte bizden de birer parça onunla beraber gitti diyeyim açıkçası.
Hala filmleri, bakış açısı ve duruşuyla bir efsane Tarık Akan. Balmumu heykelleriyle yaşatılmaya çalışılan aziz hatırasını biz de dilimiz döndüğünce yaşatmak istedik.